Merhaba arkadaşlar. Ben Milas Anadolu Lisesi Coğrafya Öğretmeni Mehmet Kaya. Bu dersimizde demografik dönüşüm süreci ve nüfus piramitleri konusunu ele alacağız. Peki bu dersimizde neler öğreneceğiz? Coğrafya müfredatı gereği temel çıktımız Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerinden yararlanarak demografik dönüşüm sürecini yorumlayabilme olacak. Alt kazanımlarımız ise Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerini demografik dönüşüm modeline göre anlamlandırabilir hale geleceğiz. Demografik dönüşüm modelinin aşamalarını doğum ölüm oranı ile nüfus yapısı arasındaki ilişkiye göre çözümleyebileceğiz. Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerini demografik dönüşüm modelinin aşamaları ile ilişkilendirerek buradan sonuçlar çıkarabileceğiz. Ve son olarak Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitleri ile demografik dönüşüm modelinin aşamalarını ilişkilendirerek elde ettiğimiz sonuçları karşılaştırabilir hale geleceğiz. Ülkelerin nüfus özellikleri birbirinden farklılıklar gösterir. Nüfus miktarı, nüfus artış hızı, doğum ve ölüm oranları, nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı, eğitim durumu ve ortalama ömür bu farklılıkların bazılarıdır. Bir yerin nüfusunun yaş gruplarına ve cinsiyete göre dağılımını gösterebilmek için nüfus piramitlerine başvururuz. Nüfus piramitlerinden yararlanılarak nüfusun yapısal özellikleri hakkında çıkarımlar yapılabileceği gibi ülkelerin sosyoekonomik durumu ve gelişmişlik düzeyi ile ilgili de yorum yapılabilir. Nüfus piramitleri nasıl okunur? Nüfus piramitlerinin ekranımıza göre sol tarafı erkek nüfusu, sağ taraf ise kadın nüfusu ifade eder. Bunun dışında yaş gruplarına göre de değerlendirmeler bizim için son derece önemlidir. sıfır on dört yaş çocuk nüfustur. Gelişmekte olan ülkelerde piramit tabanı geniş, genç nüfusun toplam nüfusu oranı fazladır. on beş altmış beş yaş çalışma çağındaki nüfustur. Gelişmiş ülkelerde çalışma çağındaki nüfus fazladır. altmış beş yaş ve üstü yaşlı nüfustur. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi uzundur. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı da buna göre fazladır. Bir yerdeki nüfus miktarı ve nüfusun yapısal özellikleri zaman içinde değişim gösterir. Sosyal ve ekonomik gelişmelerin yanı sıra uygulanan nüfus politikaları da ülke nüfusunun gelişimi üzerinde etkili olur. Bir ülkede ekonomik ve sosyal gelişmelere göre doğal nüfus artış hızının nasıl değiştiğini açıklamak için demografik dönüşüm modeli ortaya konmuştur.
Demografik dönüşüm modeli, bir ülkenin doğum ve ölüm oranlarına göre şekillenen mevcut nüfus artışını dikkate alarak o ülkenin bu modeldeki beş gelişim aşamasından hangisinde olduğunu belirlemeye dayanır. Ülkelerin sosyal ve ekonomik politikalarının nüfus üzerindeki etkisi buna göre açıklanır. Sanayileşme, kentleşme, sağlık hizmetlerinin iyileşmesi gibi toplumsal değişimler sonucunda ülkeler modelde belirtilen bir aşamadan diğerine geçer. Demografik dönüşüm sürecini açıklarken şunu da belirtmek gerekir. Bu model ülkelerin ve toplumların doğal nüfus artışını dikkate alarak oluşturulur. Yani bunun içerisinde göçler sürece dahil edilmez. Demografik dönüşüm sürecinin birinci aşamasında toplumların doğum ve ölüm oranları çok yüksek, nüfus artış hızı çok düşüktür. Sanayi öncesi toplumlarda görülür. Sağlık hizmetleri yetersizdir. Ortalama ömür kısa ve bebek ölüm oranı yüksektir. Günümüzde birinci aşamada olan ülke çok sınırlıdır. Örnek olarak aldığımız nüfus piramidi günümüzden değil, Etiyopya'nın bin dokuz yüz doksan yılı nüfus piramididir. Dönüşüm sürecinin ikinci aşamasında ülkelerde doğum oranları yüksektir. Ölüm oranları düşmeye başlamıştır. Sanayileşmenin ilk dönemlerini yaşayan toplumlarda görülür. Beslenme koşullarındaki iyileşme, sağlık hizmetlerinin gelişmesi ve bebek ölüm oranlarının düşmesi nüfus artış hızının yüksek olmasında etkilidir. Üçüncü aşamada ise ölüm oranları düşük seviyedeyken doğum oranları düşmeye ve nüfus artış hızı yavaşlamaya başlamıştır. Doğum oranlarının azalması üzerinde kentleşme, eğitim ve kadınların çalışma hayatına girmesi etkilidir. Ülkemiz de demografik dönüşüm süreci açısından bu aşamada bulunmaktadır. Demografik dönüşüm sürecinin dördüncü aşamasında doğum oranlarının hızla azalmasına bağlı olarak nüfus artış hızı çok düşüktür. Sanayi sonrası toplumlarda görülür. Batı ve Kuzey Avrupa ülkelerinin hemen tamamı bu grup içerisinde yer alır. Demografik dönüşüm sürecinin beşinci ve son aşamasında doğum oranları çok düşüktür. Yaşlı nüfus oranının fazla olmasına bağlı olarak ölüm oranları biraz daha yüksektir. Genç nüfus oranı ise oldukça düşüktür. Bu aşamada nüfusta azalma görülür. Bu aşamada olan ülkelere Japonya ve Güney Kore'yi örnek gösterebiliriz.
Ülkemize demografik dönüşüm açısından baktığımızda bin dokuz yüz seksen yılında demografik dönüşümün ikinci aşamasındayken bin dokuz yüz doksanlı yıllarda doğumların azalmasıyla beraber üçüncü aşamaya giriş yaptığını görürüz. iki bin yirmi beş yılı nüfus piramidini incelediğimizde doğumların ve dolayısıyla nüfus artış hızının yavaşlamasıyla tipik bir üçüncü aşama ülkesi karakteri gösterdiğini tespit edebiliyoruz. Şimdi şu ana kadar öğrendiklerimizi farklı soru tipleriyle değerlendirmeye çalışacağız. Birinci sorumuz, yandaki nüfus piramidini yorumlayarak ülkenin yirmi yıl sonraki nüfus yapısı hakkında neler öngörülebilir? Nüfus piramidini incelediğimizde yüksek doğum oranlarına sahip ve genç nüfus oranının yüksek olduğu bir topluma ait olduğunu görüyoruz. Bu durumda yirmi yıl sonra genç nüfus büyüyerek çalışma çağındaki grubu genişletebilir. Ancak sağlık ve eğitim yatırımları yapılmazsa yaşlı nüfus az kalmaya devam edecektir. Bir ülkenin nüfus piramidinde orta yaş grubunun, yani on beş altmış dört yaş grubunun daralması ne anlama gelir? Bu durumun iş gücü üzerindeki olası etkilerini değerlendiririz. Cevabımız şöyle olacak. Orta yaş grubunun daralması geçmişte düşük doğum oranlarını gösterir. Nüfusun yaşlandığına işaret eder. Gelecekte iş gücü azalabilir. Bu da ekonomik üretkenliği olumsuz etkileyebilir. Demografik dönüşüm sürecinin beşinci aşamasını yaşayan bir toplumun nüfus özelliklerini aşağıdaki maddelerden hangileriyle tanımlayabiliriz? Cevabımız, bu özellikleri gösteren bir ülkede doğum oranları ölüm oranlarından düşük olacaktır ve aynı zamanda yaşlı nüfus oranı artmış olacaktır. Dördüncü değerlendirme sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki nüfus piramitlerinde Meksika'nın bin dokuz yüz seksen ve iki bin yirmi beş yılları arasındaki kırk beş yıllık sürede geçirdiği demografik değişim görülmektedir. Meksika'nın söz konusu yıllar aralığında geçirdiği değişimi demografik dönüşüm süreci açısından değerlendiriniz. Yukarıdaki piramitleri incelediğimizde şu sonuçlara ulaşabiliyoruz. bin dokuz yüz seksen yılında yüksek doğum oranlarıyla ikinci aşamada bulunan Meksika, iki binli yıllardan itibaren hızla düşmeye başlayan doğum oranları ve azalan nüfus artışıyla üçüncü aşamaya geçmiştir.
Bu süreçte genç nüfus oranı azalırken çalışma çağındaki nüfus oranı artış göstermiştir. Ayrıca ortanca yaşta yükselmiştir. Bütün bu özellikleriyle Meksika günümüzde gelişmekte olan bir ülke olarak değerlendirilebilir. Beşinci ve son sorumuz şöyle. Yanda bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Piramide göre bu ülke demografik dönüşümün hangi aşamasındadır? Piramidi incelediğimizde son yıllarda doğum oranlarının ve nüfus artış hızının yavaşladığı görülmektedir. Bu ülke demografik dönüşüm sürecinin üçüncü aşamasında yer alan ve gelişmekte olan bir ülkedir. Dersimiz umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Milas Anadolu Lisesi Coğrafya Öğretmeni Mehmet Kaya. Bu dersimizde demografik dönüşüm süreci ve nüfus piramitleri konusunu ele alacağız. Peki bu dersimizde neler öğreneceğiz? Coğrafya müfredatı gereği temel çıktımız Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerinden yararlanarak demografik dönüşüm sürecini yorumlayabilme olacak. Alt kazanımlarımız ise Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerini demografik dönüşüm modeline göre anlamlandırabilir hale geleceğiz. Demografik dönüşüm modelinin aşamalarını doğum ölüm oranı ile nüfus yapısı arasındaki ilişkiye göre çözümleyebileceğiz. Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitlerini demografik dönüşüm modelinin aşamaları ile ilişkilendirerek buradan sonuçlar çıkarabileceğiz. Ve son olarak Türkiye ve farklı ülkelerin nüfus piramitleriyle demografik dönüşüm modelinin aşamalarını ilişkilendirerek elde ettiğimiz sonuçları karşılaştırabilir hale geleceğiz. Ülkelerin nüfus özellikleri birbirinden farklılıklar gösterir. Nüfus miktarı, nüfus artış hızı, doğum ve ölüm oranları, nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı, eğitim durumu ve ortalama ömür bu farklılıkların bazılarıdır. Bir yerin nüfusunun yaş gruplarına ve cinsiyete göre dağılımını gösterebilmek için nüfus piramitlerine başvururuz. Nüfus piramitlerinden yararlanılarak nüfusun yapısal özellikleri hakkında çıkarımlar yapılabileceği gibi, ülkelerin sosyoekonomik durumu ve gelişmişlik düzeyi ile ilgili de yorum yapılabilir. Nüfus piramitleri nasıl okunur? Nüfus piramitlerinin ekranımıza göre sol tarafı erkek nüfusu, sağ taraf ise kadın nüfusu ifade eder. Bunun dışında yaş gruplarına göre de değerlendirmeler bizim için son derece önemlidir.
sıfır on dört yaş çocuk nüfustur. Gelişmekte olan ülkelerde piramit tabanı geniş, genç nüfusun toplam nüfusa oranı fazladır. on beş altmış beş yaş çalışma çağındaki nüfustur. Gelişmiş ülkelerde çalışma çağındaki nüfus fazladır. altmış beş yaş ve üstü yaşlı nüfustur. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi uzundur. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı da buna göre fazladır. Bir yerdeki nüfus miktarı ve nüfusun yapısal özellikleri zaman içinde değişim gösterir. Sosyal ve ekonomik gelişmelerin yanı sıra uygulanan nüfus politikaları da ülke nüfusunun gelişimi üzerinde etkili olur. Bir ülkede ekonomik ve sosyal gelişmelere göre doğal nüfus artış hızının nasıl değiştiğini açıklamak için demografik dönüşüm modeli ortaya konmuştur. Demografik dönüşüm modeli, bir ülkenin doğum ve ölüm oranlarına göre şekillenen mevcut nüfus artışını dikkate alarak o ülkenin bu modeldeki beş gelişim aşamasından hangisinde olduğunu belirlemeye dayanır. Ülkelerin sosyal ve ekonomik politikalarının nüfus üzerindeki etkisi buna göre açıklanır. Sanayileşme, kentleşme, sağlık hizmetlerinin iyileşmesi gibi toplumsal değişimler sonucunda ülkeler modelde belirtilen bir aşamadan diğerine geçer. Demografik dönüşüm sürecini açıklarken şunu da belirtmek gerekir. Bu model ülkelerin ve toplumların doğal nüfus artışını dikkate alarak oluşturulur. Yani bunun içerisinde göçler sürece dahil edilmez. Demografik dönüşüm sürecinin birinci aşamasında toplumların doğum ve ölüm oranları çok yüksek, nüfus artış hızı çok düşüktür. Sanayi öncesi toplumlarda görülür. Sağlık hizmetleri yetersizdir. Ortalama ömür kısa ve bebek ölüm oranı yüksektir. Günümüzde birinci aşamada olan ülke çok sınırlıdır. Örnek olarak aldığımız nüfus piramidi günümüzden değil, Etiyopya'nın bin dokuz yüz doksan yılı nüfus piramididir. Dönüşüm sürecinin ikinci aşamasında ülkelerde doğum oranları yüksektir. Ölüm oranları düşmeye başlamıştır. Sanayileşmenin ilk dönemlerini yaşayan toplumlarda görülür. Beslenme koşullarındaki iyileşme, sağlık hizmetlerinin gelişmesi ve bebek ölüm oranlarının düşmesi nüfus artış hızının yüksek olmasında etkilidir. Üçüncü aşamada ise ölüm oranları düşük seviyedeyken doğum oranları düşmeye ve nüfus artış hızı yavaşlamaya başlamıştır. Doğum oranlarının azalması üzerinde kentleşme, eğitim ve kadınların çalışma hayatına girmesi etkilidir. Ülkemiz de demografik dönüşüm süreci açısından bu aşamada bulunmaktadır.
Demografik dönüşüm sürecinin dördüncü aşamasında doğum oranlarının hızla azalmasına bağlı olarak nüfus artış hızı çok düşüktür. Sanayi sonrası toplumlarda görülür. Batı ve Kuzey Avrupa ülkelerinin hemen tamamı bu grup içerisinde yer alır. Demografik dönüşüm sürecinin beşinci ve son aşamasında doğum oranları çok düşüktür. Yaşlı nüfus oranının fazla olmasına bağlı olarak ölüm oranları biraz daha yüksektir. Genç nüfus oranı ise oldukça düşüktür. Bu aşamada nüfusta azalma görülür. Bu aşamada olan ülkelere Japonya ve Güney Kore'yi örnek gösterebiliriz. Ülkemize demografik dönüşüm açısından baktığımızda bin dokuz yüz seksen yılında demografik dönüşümün ikinci aşamasındayken bin dokuz yüz doksanlı yıllarda doğumların azalmasıyla beraber üçüncü aşamaya giriş yaptığını görürüz. iki bin yirmi beş yılı nüfus piramidini incelediğimizde doğumların ve dolayısıyla nüfus artış hızının yavaşlamasıyla tipik bir üçüncü aşama ülkesi karakteri gösterdiğini tespit edebiliyoruz. Şimdi şu ana kadar öğrendiklerimizi farklı soru tipleriyle değerlendirmeye çalışacağız. Birinci sorumuz, yandaki nüfus piramidini yorumlayarak ülkenin yirmi yıl sonraki nüfus yapısı hakkında neler öngörülebilir? Nüfus piramidini incelediğimizde yüksek doğum oranlarına sahip ve genç nüfus oranının yüksek olduğu bir topluma ait olduğunu görüyoruz. Bu durumda yirmi yıl sonra genç nüfus büyüyerek çalışma çağındaki grubu genişletebilir. Ancak sağlık ve eğitim yatırımları yapılmazsa yaşlı nüfus az kalmaya devam edecektir. Bir ülkenin nüfus piramidinde orta yaş grubunun, yani on beş altmış dört yaş grubunun daralması ne anlama gelir? Bu durumun iş gücü üzerindeki olası etkilerini değerlendiriniz. Cevabımız şöyle olacak. Orta yaş grubunun daralması geçmişte düşük doğum oranlarını gösterir. Nüfusun yaşlandığına işaret eder. Gelecekte iş gücü azalabilir. Bu da ekonomik üretkenliği olumsuz etkileyebilir. Demografik dönüşüm sürecinin beşinci aşamasını yaşayan bir toplumun nüfus özelliklerini aşağıdaki maddelerden hangileriyle tanımlayabiliriz? Cevabımız, bu özellikleri gösteren bir ülkede doğum oranları ölüm oranlarından düşük olacaktır ve aynı zamanda yaşlı nüfus oranı artmış olacaktır.
Dördüncü değerlendirme sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki nüfus piramitlerinde Meksika'nın bin dokuz yüz seksen ve iki bin yirmi beş yılları arasındaki kırk beş yıllık sürede geçirdiği demografik değişim görülmektedir. Meksika'nın söz konusu yıllar aralığında geçirdiği değişimi demografik dönüşüm süreci açısından değerlendiriniz. Yukarıdaki piramitleri incelediğimizde şu sonuçlara ulaşabiliyoruz. bin dokuz yüz seksen yılında yüksek doğum oranlarıyla ikinci aşamada bulunan Meksika, iki binli yıllardan itibaren hızla düşmeye başlayan doğum oranları ve azalan nüfus artışıyla üçüncü aşamaya geçmiştir. Bu süreçte genç nüfus oranı azalırken çalışma çağındaki nüfus oranı artış göstermiştir. Ayrıca ortanca yaşta yükselmiştir. Bütün bu özellikleriyle Meksika günümüzde gelişmekte olan bir ülke olarak değerlendirilebilir. Beşinci ve son sorumuz şöyle. Yanda bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Piramide göre bu ülke demografik dönüşümün hangi aşamasındadır? Piramidi incelediğimizde son yıllarda doğum oranlarının ve nüfus artış hızının yavaşladığı görülmektedir. Bu ülke demografik dönüşüm sürecinin üçüncü aşamasında yer alan ve gelişmekte olan bir ülkedir. Dersimiz umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.